Günaydın benim minik kuşlarım. Nasılsınız? Hepinizin iyi dediğini duyuyorum. Harikasınız. Ben de çok iyiyim. Bugünkü videomuzda bir taneleri size bir nesneyi tanıştıracağım. Bize yardımcı olacak bu nesne. Onunla beraber yolumuza devam edeceğiz. Şimdiye kadar neler yaptık? Düzensiz çizgi çalışmaları yaptık, onları boyadık. Düzenli çizgi çalışmalarımızı yaptık. El kaslarımızı ne yaptık? Geliştirmeye çalıştık değil mi çocuklar? İşte bizim yine yardımcı olacak bir ders araç gereçinden bahsedeceğim. Bu bizim defterimiz çocuklar. Bazen birinci sınıf öğrencileri kitabımızı açabilir miyiz öğretmenim diyebiliyorlar. Üzerine yazı yazdığımız böyle boş yaprakları olan nesnelere biz defter diyoruz çocuklar. Biz eşyalarımızı ne kadar düzenli kullanırsak, benim için bu çok önemli, o kadar düzenli bir şekilde öğrenmemizi sağlar. O yüzden çocuklar defterimizi kullanırken öncelikle tanıtmak istiyorum. Bu bizim güzel yazı defterimiz. Harflerimiz bitene kadar bu defteri kullanacağız. Bu defterimiz bize yol arkadaşlığı yapacak. Ama defterimizi kullanırken lütfen kenarlarını karıştırmamaya çalışalım. Üzerini karalamamaya çalışalım. Düzenli olursa, ne kadar düzenli olursa öğrenmemiz o kadar iyi olur çocuklar. Anlaşıldı mı? Öncelikle ben genelde ilk sayfayı boş bırakırım çocuklar. Buradan başlayacağız çizgi çalışmalarımıza. Şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün çizgilerimizi bu sefer defterimize yapacağız. Üzerinden gitmeyeceğiz de kendimiz yapmaya çalışacağız. Hemen bir yapıştırıcıyla burayı yapıştırayım. Evet. Şimdi çizgi çalışmalarımızı yaparken çocuklar şunu söyleyeyim size. Ben silinebilir bir tahta edindim çocuklar. Bu silinebilir tahtanın üzerinde yapacağım. Daha zevkli hale gelsin diye. Siz de zaten temin etmiştiniz kuzucuklarım. Öncelikle silinebilir tahtaya yapmak istiyorum. Çubuk krakerinden bahsetmiştik değil mi çocuklar? Uzun çubuklarımızdan yine mi karşımıza çıktı öğretmenim demeyin. Yine karşımıza çıktı çocuklar. İşte benim silinebilir tahtam var. Sizin de silinebilir tahtanız var. Bu şekilde temin edersek ilk önce defterimize başlamadan buna bir yapacağız. Arkasından da defterimize geçeceğiz çocuklar. Yukarıdan aşağıya. Bu sefer hiçbir yardımı yok, çizgi yok. Kendimiz yapıyoruz. Eminim siz harika yapacaksınız. Yine yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı şeklinde çubuk krakerlerimizi tamamlıyoruz çocuklar.
Evet. Bu şekilde. Bu şekilde silinebilir tahtamıza çocuklar iki satır çubuk krakerlerimizden yapıyoruz. Aralarında boşluklar olsun çocuklar. Hatta üst tarafa bakaraktan inebilirsiniz aynı hizada. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Bunu siz yaparken, evet, defterime ben de sizin daha iyi görebilmeniz için bant yardımıyla düzeltip size göstermeye çalışacağım. Güzel yazı defterim. Bu benim yol arkadaşım. İlk sayfasını boş bıraktım. Siz kurşun kalemle yapıyorsunuz. Çocuklar, ben siz görebilmeniz için başlıyorum. Önce silinebilir tahtama yaptım. Elimi alıştırdım. Şimdi defterime geçiyorum. Bu iki çizgi arasında yapıyorum şimdilik. Evet. Sonra parmağımla boşluk bırakıyorum çocuklar. Tekrar bir çizgi daha. Parmağımla boşluk bırakıyorum. Bir çizgi daha. Parmağımla boşluk bırakıyorum. Bir çizgi daha. Bu şekilde iki satır yapmanızı istiyorum. Parmağımla boşluk bırakıyorum o küçük çubuk krakeri parmaklarımla, minik parmaklarımla çubuk krakerlerimi yapıyorum çocuklar. Yukarıdan aşağı. Böylelikle defterime ilk çizgimi yapmış oldum. Eminim çok harika yaptınız. Bundan iki satır yapıyoruz. Yormamak için kendimizi. Evet, ikinci satırımı da yapıyorum. Parmak bırakıyorum. Tekrar. Parmak bırakıyorum. Tekrar. Parmak bırakıyorum. Tekrar. Bu şekilde çizgimi defterime, yol arkadaşıma tamamlıyorum. Kenarlarının karışmamasına dikkat ediyorum. Çocuklar. Siz ne kadar defterinizi güzel kullanırsanız defteriniz de o kadar mutlu olur. Evet, ikinci çizgimiz kolumuzu, parmaklarımızı dinlendirdikten sonra çocuklar nedir? Soldan sağa çubuklarımız. Bakalım silinebilir tahtamıza yapıyoruz ilk önce. Elimizi bir alıştırıyoruz silinebilir tahtamızdan. Evet, silinebilir tahtamıza alıştırmamızı yaptık. Güzel bir şekilde.
Bu şekilde yapıyoruz. Kollarımızı ve parmaklarımızı dinlendirdikten sonra tekraren defterimize soldan sağa iki satır yapıyoruz. Yapıyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Bir daha yapıyorum. Boşluk bırakıyorum. Bir daha yapıyorum. Boşluk bırakıyorum. Bir daha. Boşluk bırakıyorum. Bir daha. Bu şekilde çocuklar tamamlamış oluyorum. Bunu da iki sıra yapıyoruz. Bugünlük dersimizi sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.